Aysu, kırılması en imkansız spor rekorlarını kör olarak sıralamanı rica ediyorum.
Tamam.
Messi'nin bir takvim yılı içinde 91 gol attığı sezon.
Çok büyük, önemli bir rekor bu. Ama ben belki Avrupa'nın 5 büyük liginde değil ama geçen sene Gyökeres'in yaptığı gibi ya da ileride çıkacak bir Wonderkid'in Hollanda'da yapma ihtimali olduğunu düşündüğüm için bunun kırılabileceğini düşünüyorum. Belki dediğim gibi Avrupa'nın 5 büyük liginde olmayacak ama bu kırılabilir bence. 4'e koyayım bunu hadi.
LeBron James'in kimsenin belki de geçilemez dediği toplam sayı rekorunu artık 40K'ya ulaştırmasının.
Çok ciddi bir rekor bu. Yani
Müthiş bir süreklilik yani.
aynen 20 yaşında başlayıp her sezon 30 sayı falan ortalama yapmak gerekiyor. Ama basketbol da çok gelişen bir spor. Savunmaların eskiye göre daha da gelişmiş olması gerekir derken 90'lar savunmalarının çok daha sert olduğunu görüyoruz şu an.
Evet.
Savunmalar yumuşuyor. O yüzden bunun da ben kırılabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Buna da 3 diyeyim.
Usain Bolt'un belki de bizim bir daha göremeyeceğimiz kırıldığını 100 metreyi 9.58 saniyede koşma rekoru.
Ya böyle diyoruz aslında ama burada belki de birazcık aykırı bir fikir olacak bu. Ya insan anatomisi çok ciddi şekilde gelişiyor. Yani diğerleri çok süreklilik gerektiren rekorlarken bu 10 saniyelik bir patlama anının gerektirdiği bir rekor ve hani inanılmaz bir rekor Usain Bolt'un rekoru ama insan anatomisinin gelişimine de yıllar içinde bakınca bunun daha yükseğe çekilebileceğini düşünüyorum.
Bir anda kırılabilir. Evet.
Ben bunu 5'e koymak istiyorum.
Michael Phelps'in bir Yunus misali <laughs> olimpiyatlarda madalyaları topladığı
İşte bu çok ilginç bir rekor. Bir olimpiyatta bu kadar çok alanda, bu kadar çok madalya bir daha görür müyüz? Aslında bu da demin dediğim gibi insan anatomisinin gelişimiyle olan bir şey ama bu hem o patlayıcılığı hem de aynı olimpiyat içindeki sürekli başarıyı gerektiren bir şey.
farklı kulvarlarda, şeylerde.
Ben buna 1 diyeceğim ya. Belki de tarihin gördüğü en büyük sporculardan biri Michael Phelps.
Evet, bir olimpiyat rekorunu bire koyduk.
2'ye ne kaldı?
Rafael Nadal'ın toprakta 14 kere kazandığı Roland Garros. Roland Garros.
Bu da inanılmaz bir rekor. Çünkü bir prime bir tenisçinin yani her sene bir tane Roland Garros oluyor.
Evet.
Belki kariyerinde çok çok kendine iyi bakarsa 16-17 tane Roland Garros oluyor. Bunların 14 tanesini kazanmak çok çok inanılmaz bir başarı. 2'ye de yakıştığını düşünüyorum.
Yakıştı.
Güzel bir liste oldu.